Suyu koymaya gittik. O sineklerden biri saldırdı burada. Burası benimdir benim dercesine. Çaya çıkıyoruz. O geceki avlama operasyonunu tekrar çekme. Bilinçsiz, kasıtsız falan yemiyoruz artık. Hanım kapatmış bunu gece yarısı. Neden acaba? Ben kombiyi kapattım çıkıp çünkü sular kesilmişti. Öyle kombileri çürütüyorlar. Çipleri bozuluyor. Evet, iyi başlamıyoruz. Anında bir kedi. Dünden yem var orada. Yedirmemişler kuşlara. Yahu tıkırtımı çıkaracağım. Ya bırak rahat bir çay içeyim diyecektim be. Acaba tek bu nanikle yetinecek mi? Güç gösterisiyle yok be. Böyle anında hayvan uyumu yapabiliyor. Ve yaptırabiliyor. Tıkırtımı duyar duymaz kedim şiirindeki gibi. Bu hala devriyede etrafa yeni ortaya çıktı. Yıldırımın boyanmış halidir. Evrakları almaya gidene dek böyle hafiften eskiye göre sıfır tiyatrolar olacaktır. Hatta hayatım boyu. Çünkü seri katilleri tutuklamıyorlar. Yeni sinek türü anasını satayım. 20 senedir izliyoruz. Ve işkence çekiyoruz. Dalga dalga. Bir o, bir o, bir o. Dün tekrar bir kara sinek dalmaya çalıştı. Tekrar ortaya çıkarıyor.
Kaç sinek çeşidi gördük. 20 senedir böyle dalga dalga geliyorlar. Bir gün o, birkaç gün sonra diğeri. Karıncalar da öyle, sümüklü böceklerden. Sezonluk. Yağmurla geliyor. Argümanları bu. Halbuki benim izlenimine göre her yeni hayvan yeni bir şey getiriyor. Kargaya bir şey attım fakat kedi var, kedi var diye bağırıyor. Nöbette. Ya bir kedi var ya bir Illuminati cat juggler var etrafta. Uyarıyorlar. Ya da birçok var. Kuşlar buraya yanaşmıyor yani. Bunun tek cevabı var. Tek bir kuş gelmiyor. Yanaşmaya çalıştılar, vav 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 diye uzaklaştılar. Nedeni benim bilincimden ve yetkililer bilmiyor. Yersen. Buraya kadar geldi, yoruldu. Bekleme yapıyoruz burada. Daha önce hiç yaşamadık da. Evet, çayım bitene kadar burada durur. Evet, 5 dakika geçti. Çayın sonu geldi. Elhamdülillah. Hala devam ediyor. Bakalım sigara bitene kadar kalacak mı? Yolun ortasına park ettiğinde gaza getirecek. Kafesin önüne çekiyoruz. Bayağı. Boklu akla bak. Ve kurt köpekliği şaşmadı. GBZ NTLG 080.
O ne demek acaba? Cesaret ettin mi tek kumru? Evet, kurt köpekliği ayinini tamamla. Sabah ayini yine sigaraya başlayınca zamanlama. Havlatmak için koordine gelen biri yok mu?
Geçmişte kaldı, unut. Onu da ben Mehmet Yusuf.
Ve kediyi devreye sokuyoruz. Yeni bir tane. Oraya kurulacak. Başka yer yok. O harekete geçiyor. Yarısına geldik. Ne iş acaba? Bir paspaslaşma mı vardı? Motoru yoruldu. Çok komik be. Yine kurt köpekliği masum oynuyor. İlk yaptıkları kamerada değilmiş gibi. Sigaram bitti. Tesadüftür Yusuf. <laughs> Onu da ben mi? Tesadüf bir olur, iki olur, en çok üç olur be. Her balkona çıktığımda hemen hemen olmaz. Bu bir stalking, psikolojik oyun. Zarar verme amaçlı. Batı'daki araştırmalara göre, kanunlara göre Batı'da bunları içeri tıkıyorlar. Burada öyle bir şey yok. Kaybol lan, sana değildi o. Hey! Yeni bir kedi eylem yerini biliyor. Tam sigaram bitti anasını satayım. Kargaların hırsızı. Yeni bir kedi aynı yerde, aynı yönetim.
Öyle lezzetli şey sen zor yersin normalde. Sana böyle karışım verirler. Caminin çıkışında olduğu gibi. İshal ishal. Kim bilir içeriği ne olan şeyleri sıçman için noktaya. Bunlar sen böyle kızarmış pişmiş şeyi zor bulursun. Aksi halde. Dur gidip buraya çıkmışken bakalım. Bu taşıyıcılardan biri hala orada mı? Dördüncü gününde iş yapıyor. Evet. İş yapıyor bu be. <laughs> Daha önce haftalarda, haftalar haftalar burada duran veya karşıdan şikayetlerimiz çoğalınca oraya başladı. Aynı buradaki gibi. Kondu mu kalkacağı yok. İş yapıyor. Ne işi yaptığı belli. Park etme işi. Neden? Neden her zaman aynı yere? O bana belli. Yetkililere de bellidir de. Onlara neden zarar gelmiyor. Kapatıyoruz. Hayırlı sabahlar, hayırlı hafta sonu. Allah'ım yarabbim.